Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan, işe önce kendisinden başlamalıdır. Kendin pahasına olduktan sonra tüm dünyayı kazansan eline ne geçer? Kendini bulmak istiyorsan kendin için düşün. Kimseye hiçbir şey öğretemem. Sadece onların düşünmelerini sağlayabilirim. En faziletli insan, ruhen yükselmeye çalışan, en mutlu insan da yükseldiğini duyandır. Cahil insan kendinin bile düşmanı iken başkasına dost olması nasıl beklenir? İnsanlar her zaman her yerde acıkmışlardır. Ama her zaman her yerde erdemli olamamışlardır. Yalnız işsiz olanlar değil, daha iyi işler yapabilecek olanlar da başıboştur. Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız, cehaletin bedelini hesaplayınız.
Bir insanın onsuz yapabileceği ne kadar çok şey vardır. En derin arzular genellikle en ölümcül nefretlerle sebep olur. Endişelerinizden kurtulmak istiyorsanız, yaşamaktan en çok korktuğunuz şeyin bir gün başınıza geleceğini kabul edin. Bir yargıç iyi niyetle dinlemeli, akıllıca karşılık vermeli, sağlıklı düşünmeli, tarafsızca karar vermelidir. Sadece bir iyi vardır, bilgi ve sadece bir kötü vardır, cehalet. Öğrenmek, eskiden bilinmiş bir şeyi yeniden hatırlamaktan başka bir şey değildir. Ne pahasına olursa olsun evlenin. Karınız iyi çıkarsa mutlu olursunuz. Yok, fena çıkarsa o zaman da filozof olursunuz. Eğer istediğin olmazsa acı çekersin. Eğer istemediğin bir şey olursa yine acı çekersin. Hayatta istediğin şey tam olarak olsa da yine acı çekersin. Çünkü onu kaybetme riskin vardır. Zihin böyle belalı bir şeydir. Değişimden özgür kalmak ister. Hayatın koşullarından ve ölümden özgür. Fakat değişim hayatın kanunudur. Ne kadar direnirsen bu gerçeği değiştiremezsin.
Eğitim, kıvılcımla ateş yakmaktır. Boş bir kabı doldurmak değildir. Tek bildiğim, hiçbir şey bilmediğimdir. Sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Ölüm insanlara verilmiş nimetlerin en büyüğü olabilir. Değersiz insanlar sadece yemek ve içmek için yaşarlar. Değerli insanlarsa sadece yaşamak için yer ve içerler. Sorgulanmamış bir hayat süren insanların hayatı kendi ellerinde ya da kendi kontrollerinde değildir. Onların denetimi dışarıdan gelmektedir. Bilgelik hayret etmekle başlar. Haksızlık yapmak, haksızlığa uğramaktan daha acıdır. Hayattan uzaklaştığımız ölçüde gerçeğe yaklaşırız. Kendini bil. İnsan bildiğini öğrenir. Umut her daim vardır. Zeki olduğumu biliyorum. Çünkü hiçbir şey bilmediğimi biliyorum.
Kendini bulmak istiyorsan kendin için düşün. Tok gözlülük doğal zenginliktir. Lüks ise yapay yoksulluk.